Herkese merhaba arkadaşlar. Star Starçı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alpnavruz ve Ayça Ayşin Tuğra'nın yeni yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri ben de sizler için bir halinde bir araya topladım. Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan çiftliğine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.